Söz almış bulunuyorum. Eğitim hepimiz için bir haktır ve nüfusumuzun yaklaşık üçte biri öğrenci. Ve öğrenciler bugün yüz yüze eğitime başladılar. Bunun için hepimiz mutlu ve sevinçliyiz. Ancak e, dünyada baktığımızda bu pandemi sürecini dünyayla hep birlikte yaşadık. E, Meksika'dan sonra okulları en kapalı, en uzun süre kapalı kalan ülkelerden bir tanesiyiz. E, Yüz yüze eğitim bugün başladı fakat birçok sorunla birlikte okullar açıldı. Açılma sürecinde dünya ülkelerine baktığımızda bununla pandemi süreciyle ilgili gelişen süreç için ek bütçeler ayırdıklarını ve müfredatlarında yenilemeler yaptıklarını görüyoruz. Maalesef bizdeki değişiklikler bakanın değişmesi dışında yeni bir gelişme yok. Bakanla birlikte müdürlükleri de değiştirdik, okulları açtık. Ek bütçenin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on dokuz verileri hala sitesinde var. Bilgiler güncellenmediği için pandemi süreciyle ilgili bir ek bütçe ayrılıp ayrılmadığı konusunda bir bilgimiz yok. Ee, tabii ki e, Temmuz ayında Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı bir rehber yayınladılar. Rehberde maşallah her şey kağıt üzerinde hallolmuş durumda. Çok güzel planlanmış. Ama uygulamaya baktığımızda aynı e, uygulamayı göremiyoruz. Bu e, rehberde ek dersliklerin açılması planlanmış. Maalesef ek dersler, dersliklerin açılmadığını, bugün sınıf mevcutlarının otuz kişiyle elli kişi arasında olduğunu e, görüyoruz. E, partimizin de yaptığı izlenimlerden, takiplerden bunları öğrendik. Ve bu e, rehberde dersliklere yerleştirilirken e, fiziki mesafeye, yani yaklaşık bir buçuk metrelik mesafeye, hijyene dikkat edilmesi gerektiği belirtilmiş. elli kişilik sınıfı e, sınıf metrekaresine böldüğünüzde bir buçuk metre alan değil, bırakın otuz santimetre alan bile düşmüyor. E, bu şartlarda salgının bitmesinin ve önüne geçilmesinin çok mümkün olmadığı görülmekte. Yani yine e, pandeminin önlenmesi için temizlik ve hijyen çok önemli. Hizmetli sayısına baktığımızda işte okullar açılıyor. Geçen hafta altı bin hizmetli personel e, alımı yapıldı. E, nüfusun yoğunluğuna, yani üçte birinin öğrenci olduğunu düşünürsek altı bin personelin ne kadar yeterli olacağını da düşünmemiz imkan, yani düşünebiliriz. İlçemizde e, belediyemiz okulların hijyeni ve temizliği konusunda hizmet verdi. Teşekkür ederiz belediye personelimize ve belediyemize. Ama bu e, verdiği hizmet okulların açılışı, yarın ne olacak? Okullarda hizmetli konusunda ciddi sıkıntılar var.
E, hijyenin sağlanması konusunda tuvaletlerin kullanımı, kantinlerin kullanımı konusunda bir e, prosedür yok, aydınlanma yok. Fizik, e, devlet okullarında sağlık görevlisi yok, sağlık personeli yok. Özel okullarda revirler, sağlık görevlileri varken devlet okullarında herhangi bir bulaşta öğrencinin ve öğretmenin muhatap olacağı kimse yok. Ee, yine kronik hastalığı olan öğrenciler belirlenmiş değil. Kaç tane kronik hastalığı olan öğrenciler var, öğrenci var. Bunlarla ilgili alınan tedbirler neler bilemiyoruz. Bir de aşı olmayan e, öğretmenlerin durumu söz konusu. Maalesef ki aşı olmayan öğretmenler e, ne yazık ki okullar açılmasına bir hafta on gün kala akıllarına geldi. Oysa okulların açılacağı, altı Eylül'de açılacağı Haziran ayında okullar kapanmadan belliydi. Bu öğretmenlerin tespiti ve iknası konusunda üç aylık gibi uzunca bir süre vardı. Bu süre değerlendirilmedi, kullanılmadı. Okullarda e, öğretmen ya da öğrenci Covid olduğunda ne yapılacak? Maalesef dün gece gece yarısı sanıyorum saat on bir on iki gibiydi. E, mailimize düştü okulda ya da sınıfta Covid olan öğrenci ya da öğretmen olursa nasıl bir uygulama yapılacağı. on iki yaş üstü aşı randevuları da dün gece saat on iki gibi açıldı. on dokuz on iki yaş arası öğrenciler de artık e, aşı olabilecekler. Bir de köy okullarının durumu var. E, köy okullarında e, tabii ki belediye olan yerlerde hizmet alma konusunda okullar daha şanslı. Kırsalda maalesef ve maalesef oradaki öğretmenler hem o okulun müdürü hem öğretmeni hem temizlik görevlisi her şeyi. Onların durumları çok daha zor ve maalesef Türkiye'de on sekiz bin tane birleştirilmiş sınıf var ve bütün sınıflar bir arada okuyorlar. Tek bir öğretmen bunlara hizmet veriyor. İşte pandemi sürecinde köy okullarıyla özel okullar ya da şehirdeki okullar arasındaki makas çok daha fazla açıldı. Açılmasının nedeni de e, tabii E B A üzerinden e, online eğitim verildi fakat köylerde internet altyapısı iyi çekmediği için çocukların dağın tepesine çıkıp internet çeken bir alan bulup bir cep telefonundan ortak e, dersleri dinlediğini biz izledik. E, tabii ki köy okullarında pandemi sürecinde okullar kapatılmayabilirdi. Hem e, peki yine öğretmenler için, e, öğrenciler için tablet kampanyaları devam ettirilirken öğretmenler bilgisayarlarını ve internet faturalarını kendi maaşlarından ödemek zorunda kaldılar.
Evet hocam, bir toparlarsak çünkü gündemimiz de uzun.
Daha sorunları sıralayabiliriz. Yani bu sorunlarla eğitim öğretim yılına başladık. Umarım hepsini aşmak kısmet olur. Tabii ki dokuz Eylül bizim partimizin doğum günü. doksan sekizinci yaşımıza basacağız. İkinci yüzyıla çağrı beyannamesiyle ben partimizin doğum gününü kutluyorum ve bu sorunları çözmeye de aday olduğumuzu buradan belirtmek istiyorum.
Toplantıdayım. Evet evet toplantıdayım.
E, Belirli gün ve haftalarla ilgili kısa kısa geçmek istiyorum. yirmi altı Ağustos iki bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz ellinci yıl dönümü. Milletimizin Anadolu'nun kapılarını açan ve bu topraklarda birlik, beraberlik ve barışla dayanan anlayışın hakim olmasını sağlayan Malazgirt Zaferi'nin dokuzuncu yıl dönümünü kutluyorum. Yine otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümüydü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kurtuluş mücadelemizin kahramanlarını, şehitlerimizi, gazilerimizi sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. bir Eylül Barış Günü'ydü. Barışın, sevginin egemen olduğu, savaşların, şiddetin olmadığı bir dünya umuduyla bir Eylül Barış Günü'nü kutluyorum. Yine bir Eylül adli yılın açılışı başlangıcıydı. Yeni adli yılı ülkemizin ve vatandaşlarımızın tüm yargı camiasına hayırlı olsun diyorum. Hukukun ve adaletin tam anlamıyla egemen olduğu, haksızlıkların son bulduğu, adaletin tecelli ettiği bir adli yıl olmasını diliyorum. on dokuz Eylül Gaziler Günü'ydü. Vatan ve bayrak sevdasıyla göğsünü siper eden aziz gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun diyorum. Yine on altı Eylül iki bin yirmi bir Tarık Akan'ın ölüm yıl dönümüydü. Kendisini sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum.
Evet, teşekkür.